Bekle. Sonu dinlemeden lütfen gitme. Ürünümüz burada. Sadece bir süpürge makinesi değil, yaklaşık otuz tane özelliği olan çok güzel bir havalandırma, ev temizliği, süpürme, hepsini yapan çok güzel bir ürün. Uzun yıllardır Türkiye'mizde sizlere hizmet veriyoruz. Makinemiz burada. Yaklaşık otuz bin devirle çalışan bir motorla çalışıyor. Bir dakikada otuz bin devirle de çalışıyor, dönüyor. Bir dakikada. Burada ne yapıyor? Bakın şu anda fişe takılı makinemiz çalıştırdığım halde çalışmaz. Çocuk emniyet kilidi var. Makinemiz ne zaman çalışır? Bakın şu anda açık. Ta ki üzerine oturduğu zaman çalışmaya başlar. Evinizi süpürürken, bakın ben şu anda sizlerle konuşuyorum kamera karşısında ve aynı şekilde bu sessizlikle evinizi süpürebilirsiniz. Çünkü altmış bir desibelle çalışıyor. altmış bir desibelle çalışan, torbası filtresi olmayan sulu sistem bir makine. Burada sadece e, düğmeye bastığımız zaman süpürge yapmıyorsunuz. Arkanızdan gelen makine siz yerleri süpürürken, o arkadan gelirken de saniyede, bir saniyede elli bir litre hava yıkayıp temizliyor. Bunun yanında, bunun yanında oldu ya evlerimizde fazla taş, fayans, laminat, parke kurulu yerler var. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Makinemizin ağzına ağzını takıyorsunuz. Az sonra bir dahaki videolarımızda göstereceğiz. Aynı anda hem siliyorsun, hem süpürüyorsun, hem de arkadan gelen makine saniyede elli bir litre hava yıkayıp temizliyor. Hani bu güneş ışıkları evinize girdiği zaman havada uçan tozları görüyorsunuz ya böyle. Bu tozlar ne yapıyor? Nefes yoluyla, ağız yoluyla insanların vücuduna giriyor. Değişik hastalıklara yol açıyor. Şimdi hepsini saymayayım ben size. Damar hastalıklarıydı, kalp rahatsızlıklarıydı, akciğer kanseriydi, cilt kanseriydi, deri hastalıklarıydı, göz kamaşmasıydı, burun tıkanmasıydı, nefes yolları tıkanmasıydı. Bir sürü hastalıklar var. Tabii ki bunların hepsinin sebebi bu değil. Ama evimizde kullandığımız normal kuru sistem süpürgeler ne yapıyor? Hepsi önden çekiyor. Torbanın filtrenin veya kovanın içinde biriktiriyor. İncelmiş küçük bakterileri, mikropları evinizin her tarafa saçıyorsunuz. Bunları da siz kendiniz sadece güneş ışıkları içeri vurduğu zaman havada uçan tozları görüyorsunuz. İşte bu makine ne yapıyor? Arkanızdan gelirken o tozların hepsini temizleyip içine sunuyor, hapsediyor ve dışarı atmıyor.